Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle ne yapıyoruz hocam? Bugün sizlerle beraber şu oyuncuların yıldızlarıyla
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
kadro kuruyoruz. Ve bunu çark seçiyor arkadaşlar. Mesela bir yıldız geldi, bir yıldızlı oyuncu alıyoruz. İki yıldız geldi, iki yıldızlı oyuncu alıyoruz. Üç yıldızlı geldi, üç yıldızlı oyuncu alıyoruz. Öyle öyle gidiyor. Ve bunu nerede yapıyoruz? Bunu Kick'te yapıyoruz. Ve Kick'teki herkes görüyorsunuz. Canım arkadaşlarım. Seviyorum hepinizi. Ve bunu çark çekiyor hocam.
Come è stato integrato y dopo?
Çark seçiyor hocam. Yani kaç tane epic sileceğimizi de sonda çarkla seçeceğiz. Bakalım neler olacak. O zaman direkt konumuza geçelim. Şimdi hocam o Günay'ı görmeyin arkadaşlar. Günay kalede ben oyuncu silerken orada kalmış. Günay buranın göçmeni arkadaşlar. Yani şimdi o zaman ilk olarak chat için açıyorum. Chat buradasınız. Görüyorum. Sizin için basıyorum çarka. Haydi bakalım hocam. Ne geliyor? 4 yıldız. Chat. Chat 4 yıldız. Güzel. Hocam şimdi şöyle gelelim. Pozisyon diyelim. Pozisyondan bizim 4 yıldızlı var mı? Bu 3. Bu 3. Bakalım şöyle. Bu da 3. Kalecilerime bakıyorum. Aa, Pickford 4 yıldız. Bu kaç yıldız Alisson? Alisson kaç yıldızsından? Dur göremedim. 5 yıldız. O zaman Pickford'u kaleye alıyoruz. Pickford bizim ilk kaleye koyduğumuz, şöyle chat'i de kapatalım şuradan. Hocam şimdi o zaman ikinci olarak da YouTube için açıyorum. YouTube sizin için geldi. 4 yıldız. Yine 4 yıldız. Güzel. Sağ beklerimize gelelim. Sağ bekte bizim 4 yıldız oyuncumuz var mı? Şöyle bakayım. Sağ bekte 5 var ya. Bakayım şuraya. Wan-Bissaka'ya da bakalım. Bu da 5. Hocam lan dur, yanlış kişiye bakın. Bu kaç? Tayyip Talha 4 yıldız. Tayyip Talha'yı sağ beke alıyoruz. Ama dur bakayım daha var mı? Bir dakika. Ferdi'ye bakayım. Ferdi de 4 yıldız. Bu kaç yıldız? Bu da 4 yıldız. Lorenzo mu Tayyip Talha mı? Baba Lorenzo'ya çık. Lorenzo gelsin. Ama Tayyip Talha'yı mı alsaydık? Beşiktaşlar. Beşiktaşları karşıma alır mıyım acaba? Lorenzo mu Tayyip Talha mı? Hocam şu Kunde kaç yıldızdı? 5 yıldız. Baba Beşiktaşları karşıma almak istiyorum. Tayyip Talha'yı aldım. Hocam şimdi o zaman stoper ikilisine gelelim. Nerede stoper? Stoper, stoperlerim. Gel. Hocam stoperlerde güzel bir şey ver lan. 5 yıldız verdi şurada biz sevinek. Haydi. Haydi. 2 yıldız ne ya? 2 yıldız ne dayı? 2 yıldızda kim var? Bu şunlardan olur mu acaba? Böyle bakıyorum. Şu da 3 yıldız. Bu kaç yıldız? Bu 1 yıldız. 2 yıldızım var mı? Yoksa almaya gideceğim. Hocam 2 yıldız yok herhalde benim. Hocam hemen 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 2 yıldızlı oyuncu almaya gidiyorum. Hemen 2 yıldızlı oyuncu almaya gidiyorum. Standart oyuncu diyelim. Hocam filtrele oyuncu değeri 2 yıldız. Bakalım 2 yıldızın en iyisini alak bence. Odey Dabbak. Lan dur. Bu 2 yıldızlı pozisyon stoper. Stopere gel. Gel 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 gel. Chi Yu Min. Oyun kurucuymuşsun. Gel lan gel. Gel. Severim. Severim Çinlileri. Korelileri severim arkadaşlar. İyi biriler. İyi biriler. Benim de Koreli arkadaşım vardı. Buradan ona selam olsun. Hocam gel buraya. Şimdi Chi Yu Min gel. Nerede lan bu? Heh, geldin baba Chi Yu Min. Hocam o zaman bu da sevip de kavuşamayanlara. Gel. Haydi 3 yıldız. Bizim 3 yıldızlı kim var? Şu kaç yıldız? Bu 5 yıldızmış. Bir tane gördüm lan ben. Eric Dier. Senin özelliklerin ne Eric? Bu da oyun kurucu. Baba gel. Gel dayı gel. Gel. Oğlum Eric Dier'i de aldık da şu kadro nasıl bir hale geldi lan? Defans hattından çöktük. O zaman Remzi abi burada mısın? Remzi abi. Bu da Remzi abi için lan. Remzi abi buradaydı az önce. Bu da Remzi abi.
Buradayım, 5 yıldız geldi, rahat ol. Tekte 5.
Abi videodan gider misin?
Eyvallah kardeşim. Kendine dikkat kardeşim, görüşmek üzere.
Abi gider misin?
<laughs>
<laughs> Bir yıldızım yok. <laughs> Hocam bir yıldız almaya gidiyorum. Ya bu ne ya? Bir yıldız ne dayı ya? Neyse bekleyin. Bekle dayı. Bari forvetlerde iyi oyuncular gelsin. Kim lan? O, dur. Stoperli kaldı pozisyon. Sol bek. Bakayım. Italo. Hücumcu bekmiş lan bu. Bu yok mu şöyle bir defansı? Bitirici bek. Umar Abdozo. One V. Hücumcu bek. Oğlum şu keli mi alsak bu? Baba. Seni kollere benzettim. Gel seni kollere benzettim. Gel aldım seni. Oho! Italo. Gel bakayım gel. Hocam şimdi gel bakayım sen şöyle gel. Alalım bunu da. Bu oyuncumuzu da kadroya alalım. Oğlum nasıl bir kadro oluyor bu ya? Neredesin lan Italo? Italo gel. Dayı. Dayım yakıştı sol beke. Ya yakıştı. Yok Fransa'ya al. Kollerin kardeşi. Kollerin şey üvey kardeşiymiş arkadaşlar bu. Hocam bu da benim için olsun. Bu da benim için. Bak benim için nasıl 5 yıldız gelecek izle. Baba görüyorsun. Görüyorsun. 5 yıldız ya. Hocam şimdi defansif orta saha mı? Defansif orta saha alacağız. Kimi alalım? Vieira gel ya. Şöyle defansif orta sahanın tam ortasına. Vieira baba gel. Carlos yeri sürüm. <laughs> Hocam şimdi ikinci göbek orta sahamızı alacağız. Göbeklerimiz çok. Haydi bakayım. Haydi hocam geldin mi? Bir yıldız göbekte. Oo, bir yıldız göbek var mı? Bende bir yıldız göbek. Bakayım. İki yıldızı var. İki yıldız. Baba bir yıldız göbek almaya gidiyorum. Bir yıldız göbek. Oğlum kadro çok can yakacak bir kadro olmaya başladı. Hocam ben chatte diyor yabancı çark istiyoruz. Vallahi bilmiyorum yabancı çark mı bilmem ne. Şu an Cantilina. Bakayım sen nasıl tam orta saha reisim. Boşluk olan yok mu ya? Orkestra şefi. Tam orta saha var. Abdullah ve bilmem ne. O zaman ben Canti'yi alıyorum. Cantilina.
Ben Cantilena'yı oynattım da birazcık şey ya. Ofansif anlamda sorun.
Evet.
Benim en sevdiğim futbolculardan biridir. Bombacı çekiyor antrenmanda.
Cantillana mı? <laughs> Deliyorsun sen.
Tabii. Tabii bombacı basım yapıyor sonra kardeşim.
<laughs> Hocam.
Antrenmanda bildiğin son.
Abi sonun yan çarını aldım o zaman ben.
Peki.
Gel gel dayı gel. Oğlum Cantillana, Vieira, Cantillana 3. Bir tane daha hocam. Şimdi bir tane daha orta saha. Bak bunu kimin için açayım? Bunu da like at.
Aç bak bana aç. Boş ver bak bunu bana aç. Az önce çok ben yoktum.
Ha, bunu sana mı açayım? Tamam bunu sana açıyorum.
Bana aç güven 5 yıldız geldi.
Tamam geldi. Hadi hocam. Bunu sana açıyorum.
Rahat ol. Ah buyur.
Reis. Reis.
Söyledik kardeşim hepsini anlattık bunlar.
Reisim. Abi o zaman senin için açtık. Kimi alalım? Hadi sen seç, kimi alalım?
Ne göbek mi alacaksın orta saha mı?
Göbek alacağım. OS'den de alabilirim.
Net al işte.
Nedvet'i mi alayım? Aldım senin için. Haydi bakayım. Hocam şimdi OS'lerden kimi alalım? OS, şimdi OS için açımlı, OS için yapıyoruz. Nedvet'imizi aldık şurada. OS için. Bunu da kendim için bastım lan. Çok inandım. Çok inandım. <laughs> İnanmasaydım keşke. Oğlum 2 yıldızlı OS'm var mı lan benim? Yok herhalde. Şöyle baktım da yok. Hocam 2 yıldızlı OS. Bu kadro şeyleyi alır ama. Ben bu kadroyu güveniyorum ben. Hocam bu kadro şeyleyi alır. Şimdi dur lan. Şöyle sil. Pozisyon OS. Oyuncu değeri 2 yıldız. Gel bakayım. Nicolas Jimenez. Yaratıcı oyun kurucu. Boşu kollayan var mı acaba aranızda?
Orozco yazsın. Orozco çocuğu falan.
<laughs> Hallerde? <laughs> Orozco! Yaratıcı oyun kurucu.
Vay Orozco deriz kaçırırız.
<laughs> Vay Orozco vay. Gel bakayım. Orozco. <laughs> Oğlum var ya takım cidden Orozco. <laughs> Hocam alalım. Orozco gel. Dur sen de GF oynat bir OS'ye gel. Orozco gel. Şimdi forvetlerde yüzümüz gülmesi lazım ki yoksa ben patlayacağım. Patlayacağım yani. Hocam o zaman bunu da şu an beni izleyenler için açtım. Haydi. 4 yıldız. Güzel. 4 yıldız kim var? Forvet. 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 4 yıldız. O bu da 5 yıldız. Ronaldo sen kaç yıldızsın? O ne? Benim 4 yıldız forvetim yok herhalde. Bakayım. Darwin. Aa, Darwin Nunez var. Ama burada var mı başka 4? Bunların hepsi 5 yıldız ya. Baba Darwin Nunez yapacak bir şey yok. Bunu alacağız. Son bir tane daha. Ondan sonra 2 tane de yedek seçelim. Bakalım.
SP'nin birini almadın daha.
Aldım abi. Ha, bir tane aldım. Şimdi ST için de yapıyorum. Bir tane daha 4 yıldız geldi. Aa! Hocam bakalım şöyle. Semih. Oğlum 4 yıldız hiç yok mu ya SF oynayacak?
78'likler var işte.
Zigze.
Çok güzel Orozco, Zigze.
<laughs>
Kadroya bak.
Abi bu kadro nasıl bir kadro? 2 tane de bonus yedek.
Anası Kementay'ı da al. Anası Kementay'ı da al.
Anası Kemente'yi mi alayım?
<laughs> Yani takım öyle bir takım oldu lan.
<laughs> Abi bakalım şöyle genel dereceden bakalım. Bir 5 yıldız gelsene. Bir 5 yıldız gel ya. Yine 4 yıldız gel. Kimi alalım? Hakan sen 4 müydün? Yok. Bu kaç? Oğlum bana bir...
Filtrele yıldızı filtrele.
Abi yıldızı filtreleyemiyorum.
Yok mu?
Aha.
Tamam.
Bir dakika. Baba bu kaç yıldız lan? Bu 3 yıldızmış. Dur pozisyon yapacağım. Pozisyon burada belli olmuyor. Hocam şimdi o zaman Haver sen kaç yıldızsın? Bu da 5. Bir tane forvet almamız lazım. Solanke. Solanke gel. Bir tane iki tane forvet mi alsak? Bir tane daha mı forvet alsak acaba? Şimdi. Bence bir tane daha forvet alalım. Hocam 5 yıldız gelir misin? 5. Anladınız. Bir yıldız göklerde baba sıfırla diyorum. Oyuncu değeri bir yıldız. Pozisyon forvet. Bizim takım var ya. Bizim takım John Joel Kojo. Salazar. Abi Kolombiyalı bir forvet bulmuşum. Sahte koşucu.
Bir sağ açık aldım. Hakkını hayalin durur bak. Şu ismi bir yere yazar mısın?
Salazar.
Abi takıma bak, çıldıracağım. Burası takım lan.
Kral bunu da yenemiyorsan kapat kanalı sil bence.
Abi Remzi abi. Şimdi kaç tane epic sileceğimi çark belirleyecek.
Efendim. 5.
5 tane mi sileceğiz? Dur.
Şimdi şey yap. Bas direkt kaç yıldız çıkarsa o kadar fazla epic veririz.
Tamam o zaman. Bastım. Çark ne olur.
5 5 hadi inşallah.
Burada gül.
Hadi 5 inşallah. Ay.
Oğlum bir yıldız geldi lan. Ohaha.
Bak ben silecek olsam 5 gelirdi. Benim yerime bas bir de. Ben farz et ki benim.
Remzi abi için astım.
Biliyorum ben ki. Bana giriyor böyle.
Hocam bir tane epimizi sileceğiz. Şimdi bunu buradan kaldıracağız. Hocam şimdi şu oyuncuların hepsini basalım. Ondan sonra maçta görüşürüz. Evet hocam şimdi rakibimizi arıyoruz. Bakalım. Oyuncularımızı bastık, düzenledik, bir şeyler yaptık. Baba hızlı, rakibi hızlı buldu, rakibi hızlı buldu. Ghost gelmeyin lan. He, oğlum ne oldu? Bellingham 5 tane falan bir şeyler yazıyor rakipte. Rakip iyi, birinci klasmanız iyi. Hocam bizim takıma bakın. Salatar falan filan.
Yani burası Nuh'un gemisi gibi oldu bu takım. Hoş olmadı yani.
Oo. Remzi abi.
Senin şu OS Johan'ına aşağı bakıyor.
Orozko aşağı bakarak oynar mı?
Orozko mu?
Evet.
Orozkoluğunu yapmış maç başına burada.
<laughs>
Yedekteki Joker'in ne?
Salatar'la Dominic Solanke.
Peki.
Abi.
Birini GF'de oynatabilirsin. Orozco ile başlamak istemiyorsa.
O zaman şöyle bir şey yapacağım.
Şeyle Zirkzee ile değiştir. Zirkzee oynar GF. O da mı oynamadı? Darwin de mi? Vay anasını.
Oo, patladık. Ama abi Orozco ile ben başlayacağım ya.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakayım. Rakip kadroya bakalım.
Rakibin kadroda gösteriyorum. Rakip bize Mokoko yaptı. Ama bizim takım Orozco.
Haydi.
Ben Orozco'ya güveniyorum. Militao, ona da güveniyorum.
Zirkzee var.
Zigze, ona da çok güveniyorum.
Zirkzee, bizi Zirkzee.
<laughs> Hocam, oğlum ne olacak lan?
Ama şanslısın. 5 senedir bu oyunu oynatıyorum. Daha hiçbir Orozco'yu oynat.
Aynen öyle abi ya. <laughs> Orozco. Haydi bakayım. Eto başla. Hoca hadi başla başla. Bizim takım var ya abi. Üf. Orozco hadi bas. Haydi hocam dikkat edelim. Diğer sende. Şimin. Aferin be Vieira. Reisim. Orozco. Geldi. Zigze. Aşağı doğru. Nedved. Nedved'den şöyle Darwin Nunez'e doğru. Darwin Nunez. Darwin Nunez. Ah. Beyler ilk atakta yani görüyorsunuz. İlk atakta geldik. Hadi bakayım. Sen de o. Hadi Milito izleme. Şimin. Haydi Vieira.
Of ya.
Mbappe.
Of.
Ah bize şöyle bir 5 yıldızlar Mbappe verseydi ben gösterecektim.
Of ya.
Abi çok canı sıkılmış gibi bir şey var.
Orozco neredeydi?
<laughs> Burada abi.
Vay Orozco.
Orozco. Hocam dikkat edelim. Dikkat edelim. Al onu Vieira, al onu Vieira. Aferin. Şimin. Oğlum ne oluyor? Verin şu topu. Bak izle. Pickford. You Orozco. Darwin Nunez. Aşağı doğru Nedved'e. Zigze. Zigze senin Zigze'ne. Bak Schmeichel. Oo takılma. Takılma. Sakin ol. Şimin. Şimin. Aferin. Orozco. Santillana. Hocam Zigze. Darwin. Allah senin. Erik Dier. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Eric Dier misin? Baba mısın be? Gel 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 gel. Santillana tut oraya. Şimin sendeyiz. Şimin. Orozco. Bravo Santillana. Şöyle. Abi bunların ayakları. Alır mısın onu?
Şimin tutun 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 onu tutun. Defans uyuma uyuma. Hocam 30 tane yemeğe geldik herhalde. Şimin. Orozco. Size bir Orozco yani. Haydi. Santillana. Vieira. Hocam Nunez. Zigze. Oğlum. Şimin sendeyiz. Eric Dier. Aman dikkat. Hocam defans neredesin hocam? Tayyip Talha Sanuç. Tayyip Talha. Hocam dikkat. Dikkat. Oyuncu değişikliği yapacağım. Italo. Hadi Italo. Italo. Oğlum Eric Dier bizim kaleye vuruyor. Oğlum Eric Dier bizim kaleye vuruyor. Baba ben şunu alacağım. Santala da mı aşağı bakıyor? Oğlum ben ne kadar bassız bir adam. Gel baba sen şöyle gel. Nedved'i şöyle alacağım. Ondan sonra sen Orozco sen burada oyna. Şöyle oyna, Orozco'luk yapma, otur oturduğun yerde. Ben oraya atmadım işte.
Jan Koller. Number 17, Karl-Heinz Rummenigge.
Kollerden oluruz oğlum. Koller kim lan? Kim lan bu koller? Gel. Gelsin Orozco'nun elini öpsün. Haydi hocam. Hocam şimdi Beckham. Tayyip Talha. Çok israt Nunez. Nunez'den yukarı doğru Orozco.
The attendance for this match was 71,898.
Tamam. Haydi. Haydi. Orozco. Orozco geliyor. Orozco. Şöyle. Nunez. Dönüyoruz. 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 Haydi hocam. Dominic Solanke. Haydi Nedved. Solanke. Santillano. Şöyle pas geldi. Nesta alır mı onu? Aldı. Tamam, korner. Dönüyoruz beyler. Dönüyoruz. Haydi.
Dönüyoruz. Dönüyoruz.
Beyler takım çöktünüz. Alo. Italo. Çok güzel. Haydi son dakika. Ya Orozco ne yapıyorsun Orozco? Hocam Nunez. Hocam al onu. Çok güzel Santillano. Solanke. Nunez. Solanke. Aşağı doğru Nedved. Nedved'den oraya. Nunez. Nunez. Nunez.
There will be 3 minutes added time.
Solanke. Ah.
Haydi son dakika bir daha. Orozco. Santillano. Haydi. Haydi oğlum be. Haydi oğlum be. Haydi be. Ah. Oğlum son dakika rakibi oynatmadı bu takım be. Abi.
Varsın varsın, eline sağlık.
İki tane şutumuz olabilir.
Yani rakip oynatmadı. Sadece bir şut çekmişsin ama rakibin sıralamasına baksana.
Eyvallah eyvallah. Rakibin sır.
Yetkinlikte adam dünya altıncısı bitirmiş. Söylemedim başta heyecanlanma diye.
Oha! Rakip bir de dünya altıncısıymış. Vay be.
Heyecanlanma diye söylemedim de gene yenildin ha.
<laughs>
Oroskularla, zigzelerle yenemedi. Orosku oldu denir mi? Bilemedik. Oyuncu silecek.
Orozco olsa beğenirsiniz.
Olsun. Bu maçı... Kardeşim bir şey anlatıyorum.
Heh.
Kardeşim bu maçın Orozkosu bu maçı kazandıramadı ama YouTube'un Orozkosu da kaliteli videoya devam edecek.
Teşekkürler teşekkürler. Hocam hepimizi sileceğiz. Biz buna Orozco'yla, Santimiliano'larla. Oğlum ya o son dakika atsaydım. Bak yine aklıma geldi. Hocam kimi silelim?
O Orozko'ya bir hava topu gitti. O zıplayamadı. Ben ona arkadan küçük Orozko dedim.
<laughs> Küçük Orozco mu dedin?
Evet.
Hocam Iniesta'yı silelim. Iniesta dayı sen bize ne kattın ki? Iniesta görüşürüz dayı. Orozco'yu da buradan... <laughs> Aa, oğlum o benim Kolombiyalı'yı alacaktım da Kolombiyalı çok aşağı bakıyordu. O yüzden neyse. Hocam güzel maç oldu. Hocam videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada 20.000 olduk. Çok teşekkür ederim. Hocam bu bayramınız mübarek olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun.
Sizin bayram mübarek olsun.
Büyükler <laughs> bütün Türk milleti <laughs> bayramınız mübarek olsun hocam. O zaman görüşürüz.